Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız BMW F30. Bu tarafa doğru bakın da zaten <laughs> Porsche'dan başlayacağız. BMW F30'da izolasyon yaptık ve ambiyans aydınlatması yaptık. İzolasyonu biraz daha detaylı anlatmak istiyorum sizlere. Çünkü kafanızda bazı soru işaretleri oluşuyor. Bakın şöyle yapalım. Bu bir Porsche.
Kim o?
<laughs> Segmentin en üst segment araçlarından bir tanesi. Bakın kapısına vuruyoruz. Görüyorsunuz. Şimdi bu araçta izolasyon yok. Bu aracın kendi orijinal sisteminde. Biliyorsunuz ki standart arabaların hepsinde aynıdır. Yani seri üretim araçların hepsi aynı şekilde yapılır. Çünkü ekonomiye dayanıklı. Ne kadar çok üretim yapıp ne kadar çok satarsa o yüzden bazı izolasyon olayında çok çalma yaparlar. Kardeşim bir şey söyleyecektin sen.
Dünyaca ünlü bir perküsyoncu var. Bir reklamda arabanın kaputunda perküsyon çalıyor böyle bir farkındalık yapmak için.
Ha.
Aynı onun gibi bak vur bir daha <laughs> aynı onun gibi ses çıkıyor. Ben editlerken onu da oraya ekleyeceğim.
Aynen.
İzleyicilere göstereceğim.
Şimdi bu araç Porsche biliyorsunuz. Üst segment araçlar bunlar. Üst segment araçlarda da aynı şekilde şu sesler standart olarak hepsinde gelir. Yani bugün Maybach diyorum, bakın üst uçlardan konuşuyorum. Maybach, Bentley, Rolls Royce bunlar tamamen özel bir araçtır. İnanın onların bile çamurluklarında bizim yaptığımız izolasyon sistemlerinden yoktur. Ama tabii ki aracın verdiğiniz rakama göre aldığınız karşılığa baktığınız zaman üst segment araçlarda tabii ki karşılığını alıyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, yani bu segmentlerde bakın görüyorsunuz. Bunlarda izolasyon olayı yoktur içlerinde. Bir tek hafif bir dalgalanma olsun, dalgalanma alsın diye küçük bir parça kullanırlar. Bir de kuşak vardır burada, bar dediğimiz çelik bar. <clears throat> O bara da bağlı değildir. O yüzden burada büyük bir sac mukavemeti olduğu için haliyle burada bir saç titremesi yaşarsınız. Aynı bakın burada yaşadığınız gibi. Şimdi gelelim bizim aracımıza. Biz bu aracımıza F30'a izolasyon yaptık. Bir de artı olarak ambiyans aydınlatması yaptık. Şimdi bunlarla bunu kıyaslıyoruz. Nasıl kıyaslıyoruz? Ya bu araç segmentinin en üst segmenti ve arazi aracı. Normalde bunun üst seviyelerde bir izolasyon ve titremesi olmaması lazım. Bakın parmak uçlarını vuruyorum. Yine sesleri duyuyorsunuz. Şimdi geldik bizim aracımıza. Bu aracımıza 2-3 gündür uğraşıyoruz. İzolasyon yapıyoruz. 4 kapı, kapı ceplik, kapı iç kısımları, kapı panzotu, çamurluk ve davlumbaz, motor kaputu, arka bagaj davlumbazlarının iç kısımları, bagaj kapağı ve bagaj havuzu olarak bu aracın izolasyonunu bitirdik. Şimdi aracın kapısını açıp kapıyoruz bakın. Şimdi birazdan bu aracın içerisine gireceğim. Size aracın içerisinde farklı bir şey göstereceğim. Bakın.
Aracın ne kadar dolu kapandığını, motor kaputuna geçelim. Bakın. <laughs> Bakın. Bu ve bu. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu aracımızdaki şu an yaptığımız izolasyon daha tam sertleşmedi. Ortalama 2-3 gün gibi bir süre içerisinde tamamen kuruluk ve sertliğine ulaştığı zaman mukavemetleri ve dayanıklılığı, titreşimi daha da azalacak bu arabanın.
Kemik gibi olacak.
Bakın, bakın. Görüyorsunuz. Yani öyle bir nokta falan değil, komplesi. Bakın. Bakın. Aynı şekilde. Bakın. Bakın. Görüyorsunuz. Bakın burada. Bakın. Aynı şekilde. Bagaj aynı sertlikte. Bagajın kapak kapanma şekli bile farklı oluyor. Çünkü bakın doluluğa çok tok bir şekilde.
Tok çok tok geliyor.
Dört bir etrafı da aynı şekilde hiçbir değişiklik olmadan, bakın buralarda artık elim ağrıyor vurmaktan. Şöyle göstereyim. Bakın. Hani reklamlarda var ya, arabanın kaputlarına vuruyorlar tık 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 tık. Böyle kesinlikle dolu karpuz gibi. <laughs> Şimdi aracın içerisine geçiyoruz. Kardeşim sen de oradan geç arabanın içerisine. Şimdi bu araç içerisinde aracımızı bir çalıştıracağız. Müziği kısalım aracın içerisinden. Kapılarımızı kapatıyoruz. Mümkün oldukça bakın sessiz bir halde aracımız. Bütün seslerimiz gitti. Şimdi kardeşim koltuğu biraz daha geriye al. Yanda veya ortadadır. Yanda. Otomatik. Heh. Bakın. Küçük bir ince vızıltı sesi var. Duyuyorsunuz değil mi sesi? Ben şöyle mikrofondan size sesi duyuyorsunuz şu anki araç içerisindeki.
Şöyle
Bakın kapıyı açıyorum. Kardeşim kapıyı göster. Burayı. Ses gitti.
Bak. Hatta şöyle yap. Kardeşim senin o kapını bir açmaya çalış.
Otur.
<laughs> Çekmiyor. Kapıyı bırakmıyor.
Aynen.
Bak. Görüyor musun? Bir kademe kapat kapıyı. Bak tamam. Sesi dinle. İçeriye girmeye çalışan rüzgar sesini. Bunun sebebi şu. Önce klima üzerinden göstereyim. Arkadaşlar bak burada klima <clears throat> seçeneğimizde şey var. İçerideki havayı çevirme seçeneği var. İçerideki havayı çevirme seçeneğini aldığımız zaman dışarıyla bağımızı tamamen kestik. Yani içeride dönen hava kesinlikle dışarıyla bir bağı olmadığı için, vakum yaptığı için kapının açılması bile, bakın şöyle kapı açılırken dahi içerideki vakumun çektiğinden kaynaklı olarak bir içeride böyle bir hava girmeme olayı. Yani bu nedir? İçeriye hava girmiyorsa ses de girmez, titreşim de girmez. Hiçbir şekilde rüzgar sesleri falan onların hiçbiri girmez. Ama normale bakın. Bunu aldığımız zaman dışarıdan havayı içeri almaya başladığımız an o seslerin hiçbir şeyi kalmaz. Tamamen gider burada. Hani kısık tabi
Aynen o ıslık sesi gitti.
ıslık sesi gitti değil mi? Bak. Şu an kısık bir vakumda olduğu için o sesleri duymazsınız. Aracın vakum gücünü arttırdığımız zaman buradan bakın gider.
İğrenç.
Bakın. Bakın. Gitti. Gider. Hani o yüzden biz izolasyonumuzu <clears throat> yaparken en iyi şekilde ve en güzel şekilde yapıyoruz. Yani kafanızda hiçbir şekilde soru işareti kalmasın.
Ambiyansı da anlatalım.
Titreşimle ilgili ilerleyen zamanlarda daha daha iyi sertleşir.
Ambiyansı da içeriden anlatalım abi.
Şimdi ambiyansı da içeriden anlatalım. Zaten F30'ları biliyorsunuz. Daha önceden de sürekli paylaştığımız görseliyle tartışılmayacak araçlardan bir tanesidir. İstediğimiz rengi buradan seçip orta konsolümüz burada sağ ve sol olarak buradan ışık şiddetini kısıp açabiliyoruz. İstediğimiz rengi seçebiliyoruz. Seçtiğimiz renkte bıraktığımız zaman o şekilde kalır. Aracın döşemesi siyah olduğu için Allah'tan bütün renkleri bordolarda ve taba renklerinde istediğimiz renkleri müşterilerimize anlatıyoruz ama bunu da siyah ve bej renginde istediğimiz rengi net olarak müşterilerimize anlatabiliyoruz. Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, yine güzel bir araçla yine sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz.
Ve bilgilerimizi dediğimiz gibi her zaman söylüyoruz biz müşterilerimize. İşi bizde yaptırmanız önemli değil. Nerede yaptırırsanız yaptırın ama en azından bir arayıp bir sorun, bilgi alın. Nasıl yapılacağı ile ilgili biz de kendi bilgilerimizi aktarırız. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmadan nereyi istiyorsanız orada yaptırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, dostça kalın. Ben Car Sound'dan Kubilay Kestek, kardeşim Nuri Çakmak sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar aynen. <laughs>